Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan ve CSGO'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün ölüm maçı atıyoruz. Abi bug'a girdim yalnız. Titriyordu adam gördüğünüz gibi. Ölüm maçı oynuyoruz gördüğünüz gibi. Aa, bu arada benim soyadımda bir tane karşı takımda adam var. Neyse satın alma süresi sona erdi. Abi silah alamadık. Neyse USP ile devam edelim. Daha fazla CSGO gelmesini de istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi be ya, arkadan girecektim ama olmadı. Hah, neyse silah aldı. Kendiliğinden aldı her silahı, ben bir şey yapmadım. Like'lar düştü bildiğiniz gibi. Siz de zaten görüyorsunuz like'ların düştüğünü. Like atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse devam edelim. Bu arada CSGO envanterim adlı videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada tüm envanterimi tanıttım yani fiyatlarıyla birlikte. Eğer siz de envanter dizmek istiyorsanız benimkinin aynısını dizebilirsiniz tabi sevdiyseniz. Oğlum adam direkt döndüğü gibi AK-47 ile tek atıyor. Biz daha hala <coughs> tarıyoruz abi. AK ile. AWP'ymiş lan. Neyse ben de bir AWP. Allah. Tüfekler AWP. Abi bastım. Baba baba. Gördünüz mü nasıl taradım? Neyse en azından alabildim adamı. Alamasaydım ağlardım yani o derece. <laughs> Ya pek iyi oyuncu değilim çünkü CSGO'da. Nereden vurdu o AWP? Abi AWP'yi. La abi shift bastı adam. Adam shift bastı. Neyse arkalarından bıçaklarım ben onları. Hello. Evet. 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 Nice, nice. Hatta daha demin Achievement'da kazandım. Achievement ne abi? Başarım kazandım. Abi çok güzel. 4 kill. Abi. Hadi be. İkisini de alsaydım 6 kill olacaktı. Ama gerizekalı gibi çok farklı yerlere attım. Vuruş yaptım. Azıcık da pingim var zaten. Arkadan geldi. Arkadan. Arkadan geldi.
Neyse biraz AWP takalım. Sonra tekrardan farklı silahlara geçiş yaparız. Vuramadım abi. Adam zıpladı. Yine bir şeyler yaptı. Yine vuramadım. Gel bakayım. Ölmüş adam. Adam ölmüş. Ben de nerede diyorum adam. Bizimkiler bakıyor oradan. Evet. Çok güzel. Bu arada AWP'm iyidir yani. Kendimi övmek gibi olmasın ama AWP'mi seviyorum. Adam çaldı. Ha, bizim adam doğmuş tam. Arkasına yine bıçak atmayı düşünüyordum ama bizim adammış. La gittim bizim adama baktım. Vallahi gittim bizim adama baktım ya. Pingim var ha. Çok fena pingim var. Çok fena pingim var. Aşırı pingim var. Ne kadar? 80 ama neden bu kadar fazla? Bu arada o adama noskop yapsaydık keşke. Abi ya bak ne yapıyor? Adam dokunulmazlığını şey yapmamak için hareket etmiyor. Ben orada kaldım öyle. Adam eğim alıyor benim kafama doğru. Sonra vuruyor. Direkt tak. Abi çok saçma. Bence mouse'la hareket edince dokunulmazlığın gitmesi lazım. Şurada adam mı gördüm? Arkamdaymış adam. Ya tam bastım biliyor musunuz mu? Tam bastım. Abi <laughs> bıçak gel diyecektim ama olmadı. Neyse çok öldük, çok öldük, çok. Üst üste çok öldük. Tamam. Düzelmenin vakti geldi. Düzelmenin vakti geldi. Çok fazla öldük. Birazcık kill alalım. Bu arada oyunun sesi çok kısık. O yüzden şey de yapamıyorum. Adamların yerini de duyamıyorum. Bu arada attığım ikinci bıçak <laughs> arkadan. Bu oyunda tabii ki <laughs> şeyde değil. Dur şunları da arkadan bıçaklayayım. Gel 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 gel. Hayır ya, arkadaki adam vurdu. Arkadaki adam vurdu. O da gördü benim geldiğimi. Bak bu adamdı. Arkadan yine vuruyor. Ya yeter, arkadan vurmayın artık ya. Artık arkadan vurmayın artık. Öndeki adamla mı ilgilenelim, sizle mi ilgilenelim? Lan. Adamı görmediniz mi oğlum? Oğlum. Aldık, güzel. Oo. Olmadı. Bu olmadı ama oldurturuz. Adam kapının arkasında mı?
Çok kötü, çok kötü oynadım. Bak yine aynı şey abi, bak yine aynı şey. Adamın dokunulmazlığı var. Benim kafama eğimi alıyor. Ondan sonra direkt tak, öldüm. Şuraya abi zıplasana. <laughs> Niye zıplamıyorsun? Vuramadım yalnız tabi. Şuradan bir adam gelecek. Yo, bizim adammış. Abi çok çok pinkliyim ya. 80 ama hissettirdiği 120 falan. Gerçekten aşırı pingim var. Neyse şimdi bunda ölünce de evet öldüm. M4A4'e geçeceğim. Abi <laughs> direkt öldük. Tak. Adam döndüğü gibi vurdu. Çok sekiyor abi. M4A4 gerçekten çok sekiyor. Neyse AUG'a geçelim. AUG fazla kolay. Gördüğünüz gibi. Şuradan bir... Ha, bizim adammış. Allah! Of! Allah aşkına 94 vurmuşum ya. 6 can. 6 can nedir abi? 6 canlı kurtardı adam. Ne ölümsüz adamsınız Allah aşkına ya. Bir tane daha kafa vursam direkt ölecek ama. Aa, değiştir abi ya. Satın alma süresi sona erdi. M4A4 oynayamıyorum galiba. Yani şu an bunu sezdim yani. Adam öldüremiyorum M4A4'te. Ama canlarını çok azaltıyorum. Oo, ölürsem al. Yeter abi yeter. Vallahi sinir oldum. Şu anda çıldıracağım yani, sinirden çıldıracağım. Yeter artık. Arkadan gelenler öldürüyor. Öndekiyle mi ilgilenelim, arkadakiyle mi ilgilenelim? Hakikaten. Bence iki taraftan da AWP çıksın. <laughs> İki adamı da öldürürüm neyse. Biraz düzeldi gibi lag. Bak yine abi. <laughs> Bu sefer ikisi de önümde, biri aşağıda biri yukarıda. Bu ne abi? Şurada bir adam mı var? Bak şimdi beyler izleyin.
Aa, gördü. Görmeseydi.
Çıldıracağım.
Çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım. Yeter artık, yeter, yeter artık, yeter. 22-33 nedir abi? 22-33 nedir? Yarısı da arkadan gelip öldürenler. Al işte, al işte, al. Benim zaten M4A4 vurmuyor ki abi. Benim M4A4 vurmuyor. Ya cidden bunu düşünmeye başladım şu an. Şunu cidden düşünmeye başladım bunu. Aha 28 saniye, 28 saniye Scar'a geç. Otoya geçtim. Hadi 20 saniyede 2 adam alabilir miyiz? Hadi bakalım. 20 saniyede 2 adam. 20 saniyede 2 adam. Koş. Evet. Çok çok güzel 2 adam aldım. Hakikaten süper yani. Şunu... Oh be! Tamam. Bari şu adamı alayım diyecektim. Son saniyede aldım. Çok iyi oldu. Yani o adamı sinir olmuşum zaten. Lost War mudur nedir? Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Daha fazla CS:GO gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.